Merhaba, bugün biraz travmadan bahsetmek istiyorum. Travma nedir? Travma sonrası belirtiler nelerdir? Biraz bunlardan bahsedelim. Travma dediğimizde kişinin ruhsal yapısını zorlayan her türlü olay aslında genel anlamda travma olarak adlandırılabilir. Fakat bizim travma sonrasında gelişen bir takım bozukluk olarak tarif ettiğimiz bir takım tablolar var. Mesela akut stres bozukluğu bu tablolardan bir tanesi. Akut stres bozukluğu dediğimizde aslında travma olarak bahsettiğimiz şey biraz değişiyor. Burada travma kişinin hayatını tehdit eden ya da vücut bütünlüğünü bozmaya yönelten herhangi bir şey. Yani bir yaralanma durumu, bir kaza durumu gibi durumlar aslında travma olarak adlandırılan durumlar. Kişinin tabii bu olayı sadece yaşaması yeterli değil. Aynı zamanda bu olayı yaşayan birini dinlemesi ya da bu olayı televizyondan izlemesi ya da işi icabı sık sık bu olaylarla haşır neşir olması da aslında ikinci travmatizasyona sebebiyet verebiliyor. Şimdi travmatik bir olay yaşadıktan sonra, daha doğrusu o travmatik olay yaşandığı anda kişide aşırı bir korku hali, dehşet duygusu, çaresizlik hissi görülüyor. Ve bir travma sonrasında akut stres bozukluğu diyebilmemiz için olaya bu bir takım belirtilerin olaydan sonraki ilk bir ay içerisinde görülmesi gerekiyor. Nasıl belirtiler oluyor genellikle bunlar? Aşırı uyarılmışlık belirtileri dediğimiz bu travmatik olayı tekrar tekrar yaşıyormuş gibi hissetme, travmatik olayla ilgili tekrarlayan düşünceler, olayla ilgili kabuslar görme de görülebilir. Bunun yanı sıra uykuya dalmakta güçlük, uykuyu sürdürmekte güçlük, dikkat problemleri, ani seslerden, gürültülerden irkilme, çarpıntılar, nefes darlığı gibi otonomik belirtiler görebiliyoruz. Etrafa yabancılaşma, çevreye ilgisizlik, kendinden uzaklaşma, bir uyuşukluk hali, kafa karışıklığı, travma sonrası yine görebildiğimiz belirtiler. Bunların yanı sıra kaçınma belirtileri de olabilir. Yani kişinin bu olayı hatırlatan yerlerden, işte durumlardan kaçınması ya da bu olayı zihninden uzaklaştırmaya çalışması, olayın bir yönünü hatırlayamama, olayla ilgili unutkanlık belirtileri gibi belirtiler travmadan sonra görebildiğimiz belirtiler arasında. Akut stres bozukluğu dediğimizde de bu belirtilerin ilk bir ay içerisinde başlamasından bahsediyoruz aslında ve bu belirtilerin bir ay içerisinde de yavaş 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 sönümlenmesi ve sonlanmasını bekliyoruz. Travma dediğimizde tabii kişinin ruhsal yapısını zorlayan bir olaydan bahsettiğimiz için anormal bir olay yaşandığında tabii hiçbir şey olmamış gibi davranmak da çok kolay değil. Bu anormal olan olaya verilen normal tepkiler aslında bu saydığımız tepkiler. Olayın üzerinden bir süre zaman geçtikçe beyin bu olan biteni Tekrar tekrar işlemlendirecek ve bir süre sonra yerli yerine koymaya başlayacaktır ve yavaş yavaş bir ay içerisinde de bu akut stres bozukluğu dediğimiz tablonun sonlanmasını bekliyoruz. Ama bu belirtiler sonlanmazsa ve bir ayı aşkın bir süre boyunca devam ederse bu sefer bu tablonun adı değişiyor ve durum posttravmatik stres bozukluğu haline almaya başlıyor. Posttravmatik stres bozukluğunda da aslında ortak belirtiler görüyoruz. Az önce saydığımızla benzer belirtiler görüyoruz. Şimdi genellikle ilk bir ay içerisinde aslında durum anormal bir duruma verilen normal bir tepki olarak değerlendirdiğimiz için genellikle ilk bir ay içerisinde çok ilaç tedavisi önermiyoruz. Daha ziyade rahatlamaya yönelik egzersizler önerebiliriz. Anksiyete azaltıcı bir takım yöntemler önerebiliriz. Yine terapi süreçleri gündeme gelebilir. Bilişsel davranışçı terapi ya da duyarsızlaştırma gibi yöntemler travma tedavisinde kullanabildiğimiz yöntemler. Ama tablo az önce dediğim gibi uzadığında ve posttravmatik stres bozukluğu haline aldığında kişinin günlük hayatını da bu durum çok yoğun etkiliyorsa yine ilaç tedavisine gereksinim duyulabilir. Ama ilaç tedavisinin yanı sıra yine çeşitli terapi teknikleri, travmaya yönelik bilişsel davranışçı terapi, E M D R tedavisi gibi terapi yöntemleri de gündeme gelebilir. Bilişsel davranışçı terapide temel olarak aslında kaçınmanın azaltılması, bu travmatik olayı tekrar imajine ederek, zihinsel olarak yeniden yaşantılayarak bu olaya zihinsel olarak duyarsızlaşma gelişmesi ve tekrar hayata katılmayı sağlayan becerilerin kazandırılmasıyla karakterize giden bir süreç oluyor. Siz de travma yaşadıysanız ve travmayla ilişkili bir takım belirtilerden muzdaripseniz en kısa sürede mutlaka bir psikiyatri uzmanına başvurmanızı öneririm.